Arkadaşlar bu videodaki bana güzel yorum atıp kanalıma abone olup bir de bu videoya like atan ve Discord'umda olan bir kişiyi yorumuna e, yani yoruma şey yazacaksınız arkadaşlar. E, ünlem katılıyorum yazacaksınız ve arkadaşlar oradan bana abone olup bildirimleri açıp bu videoya like atıp yorum atan birinden birini arkadaşlar bir dahaki videomu alacağım yani. O yüzden şimdi abone olup bildirim açıp bir de like atarsanız bildirimler çok önemli. Ee, bir dahaki videomda siz olacaksınız arkadaşlar. Neyse şimdi isterseniz videoya geçelim.
Kafamda tüm her şey şey sokakları zulamda inmiyorum. Ortalık karışık diyorlar bu ara ama ben kurallı bilmiyorum. Sola gitmek bebeğim.
Selamlar millet, ben Doruk ve bugün sizlerle Minecraft'ta Skywars oynuyoruz ve Skywars'ta da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Sizin çok istediğiniz o motion blur'umu size sonunda veriyorum arkadaşlar. Bu motion blur'un şerefine e, yüz üstü like gelirse gerçekten çok mutlu olurum yani. E, isterseniz şöyle e, insanlara dalmadan biraz ben konumdan bahsedeceğim. Bazı konular var arkadaşlar. Bu videoda e, kanalıma abone olup bildirimleri açıp e, bana yorumlara ünlem katılıyorum yazan birini arkadaşlar bir dahaki videomu alacağım. Kanalını falan tanıtabiliriz yani, onda sıkıntı yok. Yani öyle arkadaşlar, bildirimleri açıp abone olup e, yoruma da ünlem katılıyorum yazarsanız arkadaşlar aranızdan birini seçeceğim. Bakalım o şanslı kişi kim olacak. Zaten az kişi yorum atıyor, o yüzden şansınızı deneyin bence yani. E, bu şekilde videoma bir güzel bir haberle başlangıç yaptım yani. Evet, şöyle güzel haberlere devam edeceğim birazdan arkadaşlar. Ama önce bir can güvenliğimizi almamız lazım değil mi? Şimdi bu arada bilgisayara format falan attım. Şunu saydam kısalım, çok güzel. Bilgisayara format attım. O yüzden de bundan sonra videolar daha kaliteli olacak. Evet, sen de şöyle ölürsen çok mutlu olacağım. Öl bakalım. Ama ölmelisin. Ölmelisin kanki. Hayır. Evet, ben şöyle şunu bir yiyeyim. Evet, arkadaş da mal bir şekilde öldü. Aha. Heh, öldü, tamam, çok güzel. Evet, şu arkadaşı da kesersek e, bir konuma devam edeceğim yani. Gerçekten çok güzel haberlerim var size. Ama, ama ben buraya gidersem ölürüm. Tamam, şimdi şunları ben bir alayım açıkçası. Tamam. Ee, bu kadar konuştuktan sonra aslında ölmek istemiyorum. O yüzden şunları bir koyayım ben. Zaten yarısı öldü yani. Neyse. Evet. Arkadaş kaçacak. Gel bakalım. Evet, gerçekten yani videodan çıkmayın, çok güzel haberlerim var. Kaçırmak istemezsiniz.
Abi ama sen bir ölürsen gerçekten insanlar mutlu olacak, konu anlatacağım çünkü. Gel buraya. Hop. Öl artık. Evet, görüşürüz. Son bir kişi kaldı, o da geldi. Ve hayır. Evet arkadaşlar, e, çok güzel bir şekilde partımız çıktı. İsterseniz ikinci parta geçelim ve konuyu anlatayım. Arkadaşlar motion blur'u vereceğim ama öncelikle daha e, bazı konulardan bahsetmem lazım. E, biliyorsunuz ki ben böyle hani e, size söz vermiştim. Çok böyle hızlı hızlı video atacağım ama böyle duraksadık. Yani video e, üç dört gün ara sıra gelmeye başladı. Bunun sebebi de e, hani kanalıma bir şey olacak falan sanmıştım ama olmayacakmış. Ben yanlış anlamışım. O yüzden de şimdi videolarımız daha çok güzel bir şekilde devam edecek arkadaşlar. Ee, yani bu videoda e, yorum yani atanların, güzel yorum atanların bir dahaki videoda başa koyacağım. E, hem de ünlem katılıyorum yazanı birisini, bir de bildirim açıp abone olan birisini arkadaşlar bir dahaki videomu alacağım. Çok e, güzel haberler aslında bunlar sizin için, <laughs> benim için yine bir fark etmiyor ama e, bayağı mutlu olmuşsunuzdur bence. Şimdi bu arada chestler nerede ya? Ama benim bloğum bitti, o yüzden Ender Pearl kullanacağız. Evet, şuradan blok çıkarsa çok iyi olur. Ve çıktı abicim, çok güzel. Aa, şunları da aldık. Evet yani şöyle e, ufak tefek konularımdan bahsettim. Şimdi Motion Blur'a gelebiliriz arkadaşlar. Evet, gel bakalım. Seni kesersem oyun bende direkt aslında. Ve kestik. Çok güzel. Çok güzel abicim. Sen de geldin. Sen de keselim. Evet, çok güzel abi. Bayağı zorladım yani. <laughs> Mouse sesleri bayağı gelmiştir. Ama sen gelme be. Sen gelmeseydin. Çok... Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle şunu da keselim. Evet, çok güzel. Oyunumuzu da kazandık gerçekten. Neyse, son partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir dahaki parttan devam ediyoruz. Şimdi ben size hemen e, güzel küçük küçük haberlerimi verdiğime göre motion blur'umu şimdi gösterebilirim arkadaşlar. E, açıklama kısmından da indirebilirsiniz yani. Hani belki koyamam çünkü hani şey olur, hmm, telif melif olayları var. Ama büyük ihtimalle ko-, e, koyarım. Koyamazsam da zaten ismini yazarsanız direkt, direkt, direkt çıkıyor. Evet, şuradan hemen bir geçeyim ben. Çok güzel abicim, tamam. Can güvenliğimi, e, kesin olarak bir şey yaptığım zaman size vereceğim motion blur'u.
Evet, tamam. Ben şurada bir göstereyim hemen size. Yoksa hani e, çıkabilir bazı arkadaşlar videodan. Onun için Şu, şurada gösteriyorum. Evet arkadaşlar. E, Pensa yetmiş üç, bunu YouTube'a yazıp indirebilirsiniz yani. Bu kadardı video aslında, çok uzatmaya gerek yok. E, yani bir like atıp çıkabilirsiniz. E, ama ben daha izlemenizi öneriyorum çünkü o kadar zamandan sonra video atıyorum yani. Bence tamamını izlemeden çıkmayın. Evet. Şimdi şu aşağıdalar çok güzel. Birisi aşağı indi. Evet, full set olmuşum ben. Ama kılıcım yok. Neyse, sıkıntı değil. Evet, görüşürüz. Çok az kişi kalmış. Hadi bakalım, seni de bir keselim. Ama ben oraya gelmem, söyleyeyim. Şurada arkadaş mı var? Tam göremedim. Şöyle arkamı dönmüş numarası yapayım. Neyse, ben şuradaki arkadaşa gideyim en iyisi. Evet, hem butterfly hem de jitter click yapıyorum bu arada arkadaşlar, soranlar için. Arkadaş da kötü oynuyor galiba.
Hiç zorlamayacağım, jitter yapacağım. Ve görüşürüz. Son üç kişi, aman düşüyordum yalnız. Son iki kişi kalmış derken bir kişi kaldı. Evet, hemen son arkadaşı da bir keselim. Bakalım yani, umarım güzel bir video olmuş, olmuştur. Beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de o kadar emek verdim. Bir like atıp abone olursanız. Bir de bildirimleri açmanız benim için çok önemli. Onu da yaparsanız tüm emeğimin karşılığını verirsiniz. Evet, kazandık arkadaşlar. Ee, isterseniz videoyu bitirelim. Yani arkadaşlar video bu kadardı. Motion durumu verdim. İndirebilirsiniz. Ee, açıklamaya koyamayacağım telif olayları dönmesin diye. Neyse arkadaşlar, videoya çok uğraştım ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın ve bay bay.